Bugün sizlerle komik videolar çekiyoruz. Melon Playground Komik Anlar Part 1 videosuna hepiniz hoş geldiniz.
Evet.
Evet. Birazdan komik şeyler izleyeceğiz ve gülmekten öleceğiz. Evet.
Aa, inemiyorum, inemiyorum. Şuraya gideyim.
Tamam, sen oraya git Göktürk. Evet arkadaşlar. Aa, merhaba Göktürk tekrardan. Şimdi arkadaşlar komik videolar izleyeceğiz. Ve abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Tamam, hastaneye vardım. Kapıyı açayım. Kapıyı, kapıyı, kapıyı açamıyorum. Tık tık.
Gel. Kapı otomatik açılıyor.
Oo, oo. Ne oluyor? Kanka ne yapıyorsun ya?
Doğru.
Aha.
Ne oldu?
Yok kanka. Aa, ben seni hatırlıyorum. İkizler Melon. Sen ne lan Hasan? Çık hastaneden.
Çıkmıyorum.
Ben ne
Çıkmıyorum.
Başka bir yerde çalış. Ben çalışmıyorum. Hastaları işaretliyorum.
Uzaya
Merhaba arkadaşlar, ben uçuyorum. Dur dur dur. Nasıl uçacak biliyor musun?
Dur dur. 3.
Uçamıyorum.
Merhaba. Benim kız. Among Us.
Du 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 du.
Evet arkadaşlar. Bugün sizlerle adlı bir asansöre bineceğiz. Durun. Follow yapsana bir kamera. Yaptım abi. Oy.
Dun dun.
Aa, bu neymiş? Çok sağlıklı.
Aa bu ne ya? Aa bu ne?
Evet arkadaşlar, bugün sağlıklı.
Allah
belanı vermesin
ya. Arkadaşlar ben kaçıyorum.
Peki videoyu da ben
Abone olun.
Ne oldu lan bu yazıya?
Bilmiyorum lan.
Allah, bu ses ne ya?